Of, ay ya. Hepten kendini içkiye verdi.
Abi torunum sen bu hallere düşecek çocuk muydun?
Çekil şöyle. Ferhat koçum, ne yapıyorsun ya?
İçiyorum abi.
Bırak artık Ferhat. Nereye kadar içeceksin oğlum?
Rakı şişesinde balık oluncaya kadar içeceğim abi. Bana bu yapılır mı Beter abi ya? He? Tam sultana kavuştum dedim. Gene elimden aldılar be.
Sen hiç meraklanma koçum. Benim de adım Beter Ali ise ikinizi mutlaka evlendiririm.
Tabii canım. Biz öldük mü? Siz kavuşun diye gerekirse kahveyi satarım. Toparlan artık be Ferhat.
Yok abi. Benim sultanla kavuşacağımıza hiç ümidim yoktur artık. Sultan bitti gitti abi. Ben de gideceğim buralardan.
Saçmalama be torunum. Bizi bırakıp nerelere gidersin?
Sultanı görmeyeceğim yere nene.
Ya olmaz abi ya. Hiçbir yere bırakmayız seni.
Aferin Aliş. Bırakma tabii ya.
Gitmem lazım abi. Ya gideceğim ya da canıma kıyacağım. Başka seçenek bırakmadılar bana.
Aman Allah korusun be, tahtaya vur. O nasıl da böyle be?
Nereden çıkardın canına kıymayı be Ferhat?
Aklın karışık senin Ferhat'cığım. Toparlan azıcık. Sonra gene konuşuruz seninle.
Biz meyhaneye çalmaya gideriz Ferhat. Sen gelmezsin herhalde, öyle mi?
Sıkmayın çocuğu. Ben gelip onun yerine şarkı söylerim. O biraz kafasını dinlesin. Hadi kalk kalk. Kalk.
Allah'ım sen bu torunuma yardım et ya Rabbim.
Canım kuzum benim.
Meyhaneye gideceğiz. Hadi gelecek misin sen de?
Kız ben size ne dedim? Artık o meyhaneye adımımı bile atmam demedi mi?
Bana bak. Rahat bırakın torunumu. Basın gidin hadi. Hadi basın.
Aman be.
Baba. Ay. Senden rica ediyorum şu kızı fıştıklama. Sultan kalk kızım. Gidelim. Anam sen gelmesen meyhanede kim dans edecek?
Beni hiç ilgilendirmez. Bir dansöz elbisesi sen giy. Bir elbise de Selim dayım giysin. Karşılıklı kıvırtıp durun.
Hayda.
Hadi hadi ikileyin. İkileyin de ense tıraşınızı görelim hadi.
Ha, kış kış.
Pişt.
Hadi anam gidelim. Giderken de dansöz Aysel gacısını alalım da patrondan fırça yemeyelim.
Tamam
Önüne bak.
Aman.
Yürü anam sen.
O canım benim.
Ferhat, kendini içkiye vermişsin diye duydum. Yakışıyor mu hiç sana be?
Yakışmıyor Şahane. Biliyorum. Ama ancak içince dertlerimi unutabiliyorum.
Aynı dertten ben de muzdaripim. Ben niye içmem?
Ben artık kavuşabileceğimize inanmıyorum Şahanem. Bütün ümidimi kaybettim.
Biz böyle mi konuştuk sana be Ferhat? Ya anam ufak bir zorluk çıkardı diye hemen birbirimizden vaz mı geçeceğiz yani?
Ufak bir zorluk mu? Ya Sultan ne diyorsun sen ya? Anan gelip seni gerdekten aldı ya. Ufak bir zorluk mu ya?
Akıllı ol azıcık be Ferhat. Bize yakışan kendimizi koyuvermek değil. Anamı alt edip evlenmek ya.
Evlensek ne olacak ki? Boy boy çocuklarımız olsa bile anan gene gelip evi basacak. Seni kolundan tutup götürecek. Ne anladım ben bu evlilikten ya?
Ya Ferhat sen iyice umudunu kaybetmişsin ha. İnsan umudunu kaybederse yaşayamaz ya.
Bırak Sultan Allah aşkına ya. Yaşıyoruz da ne oluyor sanki?
Ben sana ne söyleyeceğimi çok iyi bilirdim Ferhat ama dua et eve gitmem lazım. Anam yokluğumu fark edip kızmadan evde olayım. Tamam mı canım? Hadi.
Ah Sultan be.